On a variety of fronts and in a variety of ways, I think Fethullah Gulen and the Hizmet movement have offered a profound positive contribution to our understanding of faith and community, of its faith.
Farklı cephelerden ve farklı açılardan Sayın Fethullah Gülen ve Hizmet Hareketi'nin inanç ve toplum anlayışımıza derin ve pozitif katkıları olduğu kanaatindeyim.
An understanding that's focused on uh, a spiritual renewal. Well, two um, unique contributions, again, would be dialogue and education. First way in which the Hizmet movement represents Islam is through faith. I think. My name is Aaron Tyler.
İsmim Aaron Taylor.
I'm a professor at Saint Mary's University in San Antonio, Texas.
Texas San Antonio'da Saint Mary's Üniversitesi'nde profesörüm.
I teach international relations and I chair the graduate program in international relations at the university.
Uluslararası İlişkiler konusunda dersler veriyorum ve üniversitedeki Uluslararası İlişkiler Yükseköğretim Programı'nın yöneticisiyim.
My introduction to the Hizmet movement has come primarily through my work as a scholar and my work in interfaith dialogue.
Hizmet Hareketi ile ilk tanışmam bir akademisyen olarak işim ve dinler arası diyalog konusundaki çalışmalarım üzerinden oldu. İnanç temelli sivil organizasyonların barış inşasındaki rolü konusunda araştırma yaparken Hizmet Hareketi'ne denk gelmiştim.
Um, I've, I've uh, encountered the Hizmet movement through my research on the role of faith-based civil organizations in peace building, looking at the role that faith is playing in divided societies and conflict societies.
Bölünmüş toplumlarda, çatışma içindeki toplumlarda inancın rolünü inceliyordum. Farklı dini gelenekleri, din temelli sivil organizasyonları araştırırken Hizmet Hareketi ile ve hareketin dünyanın birçok yerinde, özellikle çatışma bölgelerinde yaptığı işlerle karşılaşmamak mümkün değil.
And as I've studied different religious uh, traditions and faith-based civil organizations, it's hard not to encounter the Hizmet movement and the work that it's doing in many parts of the globe, especially in uh, some difficult conflict zones. So that's one of the primary ways in which I encountered the Hizmet movement.
Hareketle ilk karşılaşmalarımdan biri bu şekilde olmuştu. Dinler arası diyalog faaliyetlerine aktif katılım gösteren biri olarak yaşadığım yer sayesinde de onlarla tanışmıştım.
And I've also encountered it locally as an active participant in interfaith dialogue, as someone who comes from the Christian tradition.
Hristiyan gelenekten gelen biri olarak Musevi geleneğe, Müslüman geleneğe, Hinduizme ve diğer inanç geleneklerine mensup insanlarla ilişkiler kurmaya odaklı ve ilgili oldum.
I've always been very interested and focused on participating in conversations with others from uh, the Jewish tradition, uh, Islamic tradition, uh, Hinduism, and other faith traditions. And uh, volunteers within the Hizmet movement have been very active in San Antonio to encourage dialogue across these religious traditions.
Hizmet Hareketi'nin San Antonio'daki gönüllüleri de bu farklı dini gelenekler arasında diyaloğu teşvik etmek konusunda çok aktifler. Yani Hizmet Hareketi'ni tanımamı sağlayan diğer bir şey de yaşadığım şehirdeki gönüllü kişilerdi.
And so that's another way in which I've gotten to know more about the Hizmet movement through the individual volunteers in my city. I have a positive opinion of the Hizmet movement through the work that I've done.
Yaptığım araştırmalardan dolayı Hizmet Hareketi'ne dair pozitif görüşlerim var.
Um, again, a lot of my work focuses on the role of faith-based civil organizations in peace building.
Tekrarlamak gerekirse, araştırmalarımın birçoğu inanç temelli sivil organizasyonların barış inşasındaki rolü üzerine.
And so I study um, conflict transformation. How is conflict being transformed, and, and what methods and organizations are most effective?
İhtilaf dönüşümü üzerine çalışıyorum. İhtilafın nasıl dönüştürüldüğünü, hangi yöntemlerin ve organizasyonların en etkili olduğunu araştırıyorum.
And one of the places where I've done some significant research is in Bosnia, uh, post-war Bosnia, especially in Sarajevo and Mostar.
Ve ciddi araştırmalar yaptığım yerlerden biri Bosna. Savaş sonrası Bosna, özellikle Saraybosna ve Mostar.
And I was looking at the role of faith-based civil organizations in Bosnia, and that's where I really got to learn a lot about the role of the Hizmet movement in a positive Way.
İnanç temelli sivil organizasyonların rolünü incelerken, Hizmet Hareketi'nin rolü hakkında pozitif görüşler edindim.
And really uh, studying its role through education and trying to integrate or help to integrate a divided society.
Eğitim üzerinden insanları bir araya getirme çabalarını, bölünmüş bir toplumu bir araya getirme çalışmalarını öğrendim. Bosna'yı ziyaret ederseniz üç büyük topluluk görürsünüz.
If you visit Bosnia, you will see three primary communities: Catholic, Orthodox, and Muslim.
Katolikler, Ortodokslar ve Müslümanlar.
Um, all very much rooted in the Balkans and in that region, but have different stories and different experiences of violence and conflict through the Bosnian War in the early nineties.
Çoğunlukla hepsinin kökeni Balkanlar. doksanların başındaki Bosna Savaşı'ndaki şiddet ve ihtilafa dair hepsinin farklı hikayeleri ve farklı deneyimleri var.
And as a consequence of that war, um, division was encouraged and occurred in that society.
Savaşın bir sonucu olarak toplumda bölünme teşvik edildi ve sonunda gerçekleşti. Bunun sonucunda da birçok okul ayrıldı.
And so as a result, many of the schools were segregated.
Hırvat okulları var, Boşnaklar için Müslüman okulları var, Sırp okulları var.
They have Croat schools, they have um, Bosniak schools, primarily for Muslims, and then also Serbian schools.
Bu öğrencilerden birçoğu birbirleriyle neredeyse hiç karşılaşmıyorlar.
And, and many of these students never encounter one another.
Hizmet Hareketi'nin en önemli girişimlerinden biri Saraybosna'daki, Banja Luka'daki, Mostar'daki faaliyetleri ve Bosna'nın diğer bütünleşmiş eğitim faaliyetleri oldu.
But one of the important initiatives through the Hizmet movement in, in Sarajevo, in Banja Luka, in Mostar, and, and in other places in Bosnia has been integrated education.
doksanların başından beri, savaştan beri buraya gelen gönüllüler yüksek kalitede bir eğitim çerçevesi oluşturmuşlar.
There have been volunteers who have come there really since the war in the early nineties who have created an educational framework that's high quality.
Bu çerçeve matematik ve bilim odaklı.
It's focused on math and science.
Eğitime yapılan vurgu açısından seküler ama aynı zamanda köklerini değerlerden alıyor.
It's secular in terms of its, uh, its emphasis in education, but it's also rooted in values.
Ama öğrendiğim kadarıyla bu okulların birincil vurgusu bir arada olma üzerine.
But a primary emphasis that I've learned of these schools is integration.
Kapıları tüm öğrencilere açık tutma üzerine.
The idea that all students are welcome, whether they're Croat, Bosniak, or Serbian.
İster Hırvat, ister Boşnak, isterse de Sırp olsunlar.
And it's taken time to build credibility and a reputation in Bosnia as high-quality schools.
Bosna'da yüksek kalitede okullar olarak güvenilirlik ve ün inşa etmek zaman almış.
And as they have done that, they've also been able to achieve greater in- integration within those educational systems.
Bunu yaparken aynı zamanda eğitim sistemlerini bütünleştirebilmişler. Bence bu, Bosna gibi bölünmüş ülkelerde halka barış getirebilmek için gereken en önemli şey.
And I think that's been a critical ingredient in grassroots peace building in divided societies like Bosnia.
Hizmet hareketiyle ilgili pozitif bulduğum şeylerden biri de bu.
So that's a positive encounter that I've had with the Hizmet movement. Fethullah Gulen, um, as, as I know Fethullah Gulen, is a, a leading contemporary Muslim thinker uh, who has challenged, as I've read his work, challenged um, the intransigent and intolerant teachings of Islam that are currently in, in the media, that are currently being professed in certain parts of the world, that have encouraged uh, elements of extremism.
Tanıdığım kadarıyla Sayın Fethullah Gülen, İslam'ın şu sıralar medyada gördüğümüz, dünyanın bazı yerlerinde hayata geçirilen, aşırılık unsurları barındıran engelleyici ve toleranssız öğretileriyle mücadele eden, modern zamanın önde gelenlerinden olan Müslüman bir düşünür. Öğretilerinde ve eserlerinde dini anlayışın daha derin bir merhamet, diyalog ve bağışlayıcılık gibi Müslüman olmanın özeti olarak gördüğü duygularla iç içe olması gerektiğini savunduğunu düşünüyorum.
And I think that his teachings and writings have challenged that understanding of faith through a more profound theology of compassion and love and dialogue and um, uh, mercy that he sees as the sort of the, the, the epitome of what it means to be a Muslim, uh, to follow the Islamic tradition.
İslami geleneği takip etmek için böyle biri olmak gerekiyor. Sayın Fethullah Gülen sevgi, şefkat ve birlikte var olma konularındaki öğretileriyle Hizmet Hareketi olarak bilinen inanç temelli bu organizasyonun oluşumuna ilham verdi.
And so Fethullah Gulen, uh, through his teachings of love and compassion and coexistence, has inspired The, has inspired the development of this faith-based organization known as the Hizmet Movement.
Ve Sayın Fethullah Gülen'den ilham almış Hizmet Hareketi, bunu ben de gördüm ki gerçekten pozitif değişim odaklı.
And this Hizmet Movement, as I've seen it and as it's been inspired by Fethullah Gulen, is really focused on positive change.
İman temelli sevgi, iman temelli empatik kabullenme, iman temelli misafirperverlik gibi değerlerde kendini gösteren bir pozitif değişimden bahsediyorum.
Positive change that's predicated on faith-based values like love, faith-based values like empathetic acceptance, and faith-based values like hospitality.
Bunların Sayın Fethullah Gülen'in öğretilerinde kök saldığını ve gönüllere ve yapılan işlere ilham verdiğini düşünüyorum.
And I see these as rooted in the teachings of Fethullah Gulen and inspiring the volunteers and the work that they do. Some of the most significant contributions that have come from Fethullah Gulen and the Hizmet movement include, um, for instance,
Sayın Fethullah Gülen'in ve Hizmet Hareketi'nin sağladığı katkıların en önemlilerinden biri, birçoklarının medyadan okuduğu ya da duyduğu İslam algısına açık ve güçlü bir alternatif sunmak.
a clear and vibrant alternative to the more fundamentalist, the more uh, conservative, and some would say intolerant positions of Islam that many read about and hear about in the media.
Medyada çok daha kökten dinci, daha muhafazakar, bazılarının daha hoşgörüsüz bulabileceği bir İslam duruşu var.
I think it's very important that a group like Hizmet exists to demonstrate the power of a community that is as rooted in its faith but holds on to a humane and authentic understanding of its faith, an understanding that's focused on uh, a spiritual renewal, uh, that's focused on uh, coexistence, focused on tolerance and dialogue.
Köklerini inançtan almış ama inancını insani ve samimi bir şekilde anlayabilen toplulukların gücünü göstermesi açısından Hizmet gibi bir grubun var olmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Manevi yenilenmeye odaklanmış bir anlayış, birlikte var olmaya odaklanmış bir anlayış, hoşgörü ve diyaloğa odaklanmış bir anlayışları var.
So I think its, its work around the globe has been pivotal as an alternative to those conservative, even fundamentalist and extremist ideas of faith that are out there.
Yaptıkları işler muhafazakar, hatta radikal ve aşırı inanç algılarına alternatif olma bakımından kilit noktada diye düşünüyorum.
So the voice of Fethullah Gulen in his writings and the actions, the benevolent actions of the volunteers of the Hizmet movement offer a profound counter alternative to misunderstanding of that, of the world's second largest faith um, tradition.
Sayın Fethullah Gülen'in eserleri ve davranışları, Hizmet Hareketi gönüllülerinin iyiliksever davranışları, dünyanın ikinci en büyük inancına dair ön yargılara karşı güçlü bir alternatif sunuyor.
I think it's made, or I think the Hizmet movement has been tremendously influential in the area of education, bringing education focused on mathematics and science to communities where that type of quality education has been unavailable.
Bence Hizmet Hareketi eğitim alanında ciddi şekilde etkili. O kalitede bir eğitimin mümkün olmadığı toplumlara matematik ve bilim temelli eğitim getiriyorlar. Yoksulluğun hızla arttığı yerlerde yardım faaliyetlerine olan vurgularını da çok önemli buluyorum.
I think that um, its emphasis on charity has been critical in, uh, in, in areas where poverty is rampant.
Diyalog alanındaki vurgularının farklı inanç geleneklerine mensup toplulukların insanlık ailesinin bir parçası olmanın anlamı ve birlikte yaşamayı konuşabilmeleri için yararlı olduğunu düşünüyorum.
And I think its, its contribution in the area of dialogue has been instrumental in encouraging conversations between communities from different faith traditions on what it means to belong to the human family and coexist together.
Yani farklı cephelerden ve farklı açılardan Sayın Fethullah Gülen ve Hizmet Hareketi'nin inanç ve toplum anlayışımıza derin ve pozitif katkıları olduğu kanaatindeyim.
So on a variety of fronts and in a variety of ways, I think Fethullah Gulen and the Hizmet movement have offered a profound positive contribution to our understanding of faith and community.
I think the best way in which the Hizmet movement represents Islam is through example.
Hizmet hareketinin İslam'ı en iyi temsil etme şeklinin örnek olmak olduğunu düşünüyorum.
I think the teachings of Gulen are rooted in, in the actions of the movement, teachings of tolerance, teachings of dialogue, of coexistence, teachings of God's love for all of humanity.
Sayın Gülen'in öğretileri hareketin faaliyetlerinin temelini oluşturuyor. Gülen'in hoşgörü, diyalog ve Allah'ın tüm insanlığa olan sevgisi üzerine olan öğretileri var.
I think it's rooted in all of they do, but I think that it represents most fully Islam through action, because really it's about the individuals whom you encounter.
Bence bunlar hizmet faaliyetlerinde temel alınan değerler. Ama bence hizmet mensupları İslam'ı en çok davranışlarıyla temsil ediyorlar. Çünkü aslında bu konu karşılaştığınız kişilerle alakalı.
You know, I may hear about the Hizmet movement in Kyrgyzstan or in, in Bosnia or in Turkey or in Kenya or in Uganda and different places, but really the Hizmet movement I know will be based on the people I meet in my community.
Çünkü evet, belki hizmet hareketi hakkında Kürdistan'da ya da Bosna'da ya da Türkiye'de, Kenya'da ya da Uganda'da farklı yerlerde bir şeyler duyabilirim. Ama aslında benim hizmet hareketi hakkındaki düşüncelerim kendi toplumum içinde yaşadığım insanlara göre şekillenecek.
So getting to know active volunteers in San Antonio and see that they work and see the work that they do uh, for the poor, and see that the work, see the work that they do for um, dialogue and, and coexistence, seeing the work that they do for uh, cooperative initiatives to help those who, who are, are suffering or hurting.
San Antonio'da aktif olarak çalışan gönüllüleri tanımak, buradaki yoksullar için yapılanları görmek, diyalog ve birlikte yaşam için yaptıkları işleri görmek, sıkıntı ve acı çekenlere yardım edebilmek için işbirliği içinde girişimlerde bulunmalarına tanık olmak, hizmet mensuplarının inançlarını yaşarkenki bireysel örnekleri gerçekten çok etkileyici.
Individual examples of, of Hizmet volunteers living out their faith. I think that is one of the most important ways that they reflect the tradition they belong to.
Bence bunlar ait oldukları geleneği temsil etmelerinin en güzel yolu. Yani bence örnek olmak birincil katkı.
So example, I think, would be the primary contribution. Notably, I think dialogue, obviously.
Kanaatimce özellikle diyalog önemli bir katkı.
I think the Hizmet movement is well known as a facilitator of dialogue across faith traditions.
Açıkçası Hizmet Hareketi farklı dini gelenekler arasında dinler arası diyaloğu kolaylaştırıcılığıyla biliniyor diye düşünüyorum.
And I think it's been able to do this at um, a more um, esoteric level or elite level with major religious leaders, but also at the grassroots leaders, excuse me, at the grassroots level with uh, local lay leaders in faith communities.
Ve bunu büyük dini liderlerle özel ve seçkin bir şekilde yaparken aynı zamanda tabanın liderleriyle de yapabiliyorlar. Yani inanç topluluklarında tabanın kanaat önderleriyle demek istedim.
So I think it's really been instrumental and unique in its commitment to dialogue at all levels of society and at the global level, regional level, and the community level.
Bence toplumun tüm seviyelerinde, küresel seviyede, bölgesel seviyede ve toplum seviyesinde herkesin diyalog kurabilmesine olan bağlılıkları açısından çok yararlı ve eşsizler.
So I think that is has been a pivotal contribution of, of this movement.
Bence bu durum ve eğitim hareketin kilit katkılarından biri.
And I think education as well. I think where you see the Hizmet movement, you will typically see education initiatives underway.
Hizmet hareketini gördüğünüz yerde mutlaka eğitim girişimlerini de görürsünüz diye düşünüyorum.
And those education initiatives, again, are, are, are very much focused on comprehensive education that is largely secular, again, focused on mathematics and, and uh, um, science and things like that, while at the same time demonstrating important values, human values, through example from the teachers and the administrators of those schools.
Ve dediğim gibi bu faaliyetler büyük bölümü seküler olan kapsamlı bir eğitime odaklı. Matematik ve bilim gibi şeylere odaklıyken aynı zamanda öğretmenlerin ve okulların yöneticilerinin davranışları üzerinden önemli değerleri, insani değerleri gösteren bir eğitim sisteminden bahsediyorum.
So I think dialogue and education are two critical and unique uh, contributions of this movement within the Islamic tradition.
Bence diyalog ve eğitim, hizmet hareketinin İslami gelenekte önemli ve eşsiz olduğu iki konu.
In the Muslim world, two um, unique contributions, again, would be dialogue and education.
Dediğim gibi, İslam dünyasına eşsiz iki katkıları diyalog ve eğitimdir.
I think that uh, really the Hizmet movement is at the forefront within the Muslim world in terms of a comprehensive transnational community of believers encouraging dialogue across faith traditions.
Bence hizmet hareketi dini gelenekler arasında diyaloğu teşvik eden kapsayıcı ve milletler üstü mensuplara sahip olma açısından İslam dünyasında ön planda. İnancımızı sulandırmadan, kendi inandıklarımızdan ödün vermemizi gerektirmeden insan olmak, Allah tarafından yaratılmış olmak gibi paylaşılan şeylere odaklanmayı teşvik eden bir diyalog.
Dialogue that encourages not um, a watering down of our faith, not a compromise on what we believe, but a, a, a Focus on our humanity created by God.
Ayrıca Hizmet Hareketi'nin İslam dünyasında kaliteli, bütünleşmiş ve kapsamlı eğitim açısından da ön planda olduğunu düşünüyorum.
And I think that the Hizmet movement is at the, at the forefront in that conversation, and that is critically important. I think also within the Muslim world, the Hizmet movement is at the forefront um, in terms of quality, integrated and comprehensive education, uh, making sure that students from all, um, all parts of society, from all economic classes, from all races and all ethnic and tribal and religious traditions have access to quality education so that they individually have an opportunity to contribute to the common good in the communities where they belong.
Toplumun tüm katmanlarından, tüm ekonomik sınıflarından, tüm ırklarından, tüm etnik geleneklerden, kabile geleneklerinden ve dini geleneklerden gelen öğrencilerin kaliteli bir eğitim alabilmesine çalışılıyor. Böylece bu öğrenciler bireysel olarak kendi yaşadıkları yerdeki toplumların ortak iyiliğine katkı sağlama fırsatı bulmuş oluyorlar. Kısacası Hizmet Hareketi'nin eğitim ve diyalog konularında Müslüman aleminde ön planda olduğunu düşünüyorum.
So in education and in dialogue, I think the Hizmet movement is at the forefront within the Muslim world.
I would like to say, I guess, that um, this is a movement that has a lot of lessons to offer, especially in today's world.
Bu hareketin gerçekten verebilecek çok dersi olduğunu söylemek isterim. Özellikle günümüz dünyasında. Bence hareket hakkında bir şeyler öğrenmek çok önemli.
And um, I think that it, it's important.
Hizmet's charity activities, I think, are a critical ingredient to its success and its identity as a Muslim movement rooted in its faith.
Hizmet Hareketi'nin yardım faaliyetleri başarısının ve dini temelli Müslüman bir hareket olma anlamında sahip olduğu kimliğin önemli bir parçası olduğunu düşünüyorum.
Uh, charity is essential, actually, in the Islamic tradition.
Bildiğim kadarıyla İslami gelenekte yardım faaliyetleri kesinlikle gerekli.